Vajinal varisi olan birisi normal doğum yapabilir mi? Yapabilir de yapamayabilir de. Varisin derecesine bağlı, varisin sebebine bağlı. Yani vajinal varisin birçok sebebi olabilir. Bir takım geçirilmiş operasyonlara bağlı, arteriovenöz fistül gelişmiştir, buna bağlı olabilir. Arteriovenöz malformasyon vardır, bir anomalidir, olabilir. Pelvik konjesyon sendromu vardır, olabilir. Bunu en iyi hekim değerlendirecek. Çok yoğunsa, çünkü venöz kanamalar başladığı zaman durdurmak da çok zor olur. Venöz yapılar arteriyel gibi ben şurayı bağlayayım, kanı durdurayım, bu da kolay değildir. Hele iç yapılarda olduğu zaman bunu en sağlıklı bir şekilde jinekolog değerlendirecektir. Tabii yani çok yoğun bir vajinal varis varken doğum esnasında bunlar hasarlanabilir ve ciddi durdurulamayan kanamalar olabilir. Ama az veya çok kadınların birçoğunda vajinal varis vardır. Göremeyeceğimiz kadar da olsa, sadece uzman gözlerin görebileceği kadar da olsa veya orta derecede varisler vardır. Burada tabii ki doğuma teşkil etmeyebilir ama önemli olan bu varisin derecesidir.